Erdoğan'ın kaybedecek olması, Trump gibi birisini, ilişkiyi kaybedecek olması Türkiye'nin kaybedeceği anlamına gelmiyor. E, bütün her şeyde, e, ilişkilerde, Türk-Amerikan ilişkileri ya da başka ülkelerin ilişkilerinde ülkelerin kayıplarıyla liderlerin kayıplarını birbirinden ayırmaya çalışmak lazım. E, Türk-Amerikan ilişkilerinin yeni dönemde e, zorlanacağını ama illaki kötü seyretmeyeceğini düşünüyorum. Burada her iki tarafın da Trump sonrası Amerika'da eğer tabi Trump kaybederse ki kaybettiğini varsayıyoruz. Trump sonrası ABD'de bu ilişkilerin yeniden şekillenmesi, yeni kadrolar, yeni perspektifler büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri'nde eskiye dönüş olacak ki eskiye dönüşten kastım Obama dönemi orada Biden zaten başkan yardımcısıydı. Şu anda iktidarda olan bu sözünü ettiğimiz popülist otoriter liderlerin hemen hemen hepsiyle bir tanışıklığı zaten vardı. Erdoğan keza öyle. Dolayısıyla e, yeni ilişkiler kurulacaktır. Ama bu nasıl seyredecek açıkçası kestirmek zor. Sancılı olacağı muhakkak.